Enerji ihtiyacı her geçen gün artan Türkiye, doğalgazla dışa bağımlı. Türkiye, doğalgaz ihtiyacının çok büyük bölümünü yakın ve komşu ülkelerden boru hatlarıyla karşılıyor. Türkiye'nin en büyük tedarikçisi Rusya. Türkiye, Batı hattı ve Mavi Akım boru hatlarından gelen Rus gazıyla toplam ihtiyacının %55'ini karşılıyor. Rus gazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıyacak 3. boru hattı projesi, Türk akımına ilişkin görüşmelerse yaşanan uçak krizinin ardından durdurulmuş durumda. İkinci tedarikçi konumunda ise İran var. Gaz ithalatının %18'i İran'dan yine boru hattıyla yapılıyor. Azerbaycan ise boru hattıyla Türkiye'nin ihtiyacının %12'sini karşılıyor. Azeri gazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıyacak Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı TANAP'ın inşaatı ise sürüyor. Bu üç ülkeden boru hatlarıyla Türkiye'ye ulaşan doğalgaz toplam ithalatın %84'ünü oluşturuyor. Doğalgaz ihtiyacının %16'lık bölümü ise LNG yani sıvılaştırılmış doğalgazla karşılanıyor. Buradaki iki büyük tedarikçi ise Cezayir ve Nijerya. Doğalgaz ithalatında Cezayir'in payı %10, Nijerya'nın ise %5'i buluyor. Türkiye, Katar'ın da aralarında bulunduğu bazı ülkelerden de az miktarda LNG ithalatı yapıyor. Rusya ve İran'ın ardından dünyanın en büyük üçüncü doğalgaz rezervlerine sahip Katar, aynı zamanda en büyük LNG ihracatçısı durumunda. Ancak konumu nedeniyle Katar en çok Asya ülkelerine satış yapıyor.